Evet arkadaşlar, şu anda kanal sahibinin telefonunu çalmış bulunmaktayım. Şu anda Yalova üzerinden İstanbul'a seyahat gerçekleştireceğiz. Adapazarı tarafında bir araç bulduk. Onun kontrolünü sağlayacağız birlikte bugün gidip. Ama fark etti geliyor.
Ne yapıyor oğlum?
Fark etti geliyor. Enişte.
Oğlum ne yapıyor?
Enişte günaydın.
Günaydın, ne yapıyorsun?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın, ne yapıyorsun?
Bugün yapacaklarımız bir vlog çekeyim dedim.
Ha, bugünkü işlerimiz için.
Evet, nasılsın?
İyiyim, çok şükür. Sen sormalı.
İyi, bildiğin gibi ben arkadaşları ufaktan bir bilgilendirdim. Bugün neler yapacağız?
Bugün neler yapacağız? Bugün Yalova'dayız şu anda.
Evet.
Gemiyi bekliyoruz. Gemi geldiğinde Eskisar'a geçeceğiz, Gebze'ye.
Evet.
Oradan bir abi alacak.
Evet.
Oradan nasip olursa Sakarya'ya geçeceğiz. Sakarya'da bir arabaya bakacağız. Nasip olursa alacağız arabayı.
İnşallah. Sence araç sahibinin dediği gibi aracı çok temiz mi? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya, çok iddialı konuştu.
Çok iddialı konuştu. Evet.
İddialı konuştu. Bakacağız. Beğenirsek alacağız arkadaşlar bugün arabayı.
Umarım umarım boşuna gitmeyiz. Arkadaşlar e, bundan kırk beş gün önce falan bir video çekmiştik. E, fuar videosu. Hani orada ufak bir bahsetmiştik size bizler. Ufak bir bahsetmiştik size bizler. Orada size bu şekilde aynı zamanda manzarayı göstereyim. Orada ufaktan bir iş kuracağımızdan bahsetmiştik sizlere. Bu işin, evet, e, elim stop tuşuna bastı. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Ufaktan bir manzara izleteyim size. Şu anda feribot beklemekteyiz arkadaşlar. Şöyle bakalım birlikte. Evet arkadaşlar. Aa, Olgun. Enişte. Sevgili enişte. Biz bu kamera işlerine daha yeniyiz arkadaşlar. Maruz görün. Bazı hatalarımız olur. Bazı kusurlarımız olur. İşte dediğim gibi kırk beş gün öncesinde bahsetmiş olduğumuz bir iş planımız vardı. Onu gerçekleştireceğiz yakın zamanda. Bununla alakalı bugün bir araç alacağız. Umarım.
Evet arkadaşlar, şu anda Gebze'ye geçtik. Sabah bir kahvaltı yapalım dedik. Şu anda gemi çok sallandı. Midem bulandı biliyor musun Fevzi?
Evet, bir çorba içelim, kendimize gelelim.
Aynen.
Sonra devam edelim. Hem o arada Murat abi de gelmiş olur.
Evet. Biz karnımızı doyuralım arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Fevzi Bey, çıktık yola şu an.
Evet, çıktık. Şu anda Sakarya yolculuğumuz başladı. Akyazı'ya girmeden önce alışverişimizi orada tamamlayacağız inşallah.
İnşallah hayırlısı bakayım.
İnşallah, inşallah Olgun Bey.
Murat abi, iyi miyiz bugün?
İyi iyi.
Fevzi.
Efendim?
Ee, Fevzi Beyefendi.
Efendim abi.
Evet Fevzi Bey, birinci araca baktık. Beğenmedik.
Neymiş efendim? Benim arabamda çürük, çarık katiyen yok. Şöyle düşün abi. Ben seni çağırmışım. Söylediklerimin dışında ekstra çıkarsa sen bana sövmez misin? Evet kardeşim haklısın. Hani ben üzülmek istemem. Sonuçta bir yol kat edeceğiz dedim. Bu şekilde bir görüşme gerçekleştirdik telefonda. Ama motor ustası Murat abim sağ olsun. Kendisini de göster. Hani engin tecrübelerine dayanarak da motoru inceledi, ne bileyim işte egzozu dinledi, yağına baktı, suyuna baktı, altına baktı, üstüne baktı, kapı içlerine baktı. Ve bu aracın bize uygun olmadığını söyledi kendisi. Bize yakışmaz. Ben bunu fark ettim. Şimdi e, Zonguldak Ereğli'ye yolculuk gerçekleştirmekteyiz. Bir tane Kartal'ımız var orada, doksan sekiz model. Ona bakacağız. Eğer o da kafamıza yatmazsa sonrasında Zonguldak merkeze geçeceğiz. Orada var bir doksan dört Selex.
Ya yani üç dört gün içinde üç dört arabaya bakacağız gibi.
Gün içinde diyelim.
Gün içinde mi?
Evet, gün içinde.
Beğenmezsek?
Beğenmezsek çıtayı biraz daha yükselteceğiz. Çünkü biz bir kota belirledik. yüz bin lira ile iki yüz bin lira bandı arasında. Kotanın dışına çıkmak zorunda kalabiliriz. Çünkü bu bakmış olduğumuz araçlar şu anda, yani şu, şu an itibariyle bakacağımız araçlar, hani bizim güvendiğimiz dostlarımız olan araçlar. Eğer bunlar da fos çıkarsa dediğimiz gibi çıtayı yükseltmek zorunda kalacağız.
Aynen öyle.
Durum böyle Olguncuğum.
Ne yapıyoruz şimdi?
Birazdan görüşelim tekrar.
Evet arkadaşlar. Şu anda Karadeniz Ereğli'deyiz. Biliyorsunuz geçen haftalarda Karadeniz Ereğli'de bir fırtına, sel felaketi yaşanmıştı. Buradan Karadeniz Ereğli'ye geçmiş olsun diliyorum.
Evet, asrın felaketi diye adlandırıldı burası. Şu an e, hani sahile biraz gezme fırsatımız oldu. Gerçekten burası çok kötü durumda. Hani canı gönülden,
Birazdan da birazdan da göstereceğim size sahilin durumunu.
evet, canı gönülden biz Karadeniz Ereğli için geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bugün Negmar Yalova'da başlamış olduğumuz yolculukta Eskisar'a geçiş gerçekleştirdik. Sonrasında oradan Sakarya'ya geçtik. Sakarya'da bir araca baktık. Zaten hani telefonda görüştüğümüz gibi olmadı hiçbir şey bugün. Birkaç araç daha baktık. Az önce daha yeni buraya gelmeden önce, Nazarlı'ya gelmeden önce Bir doksan model Kartal'a baktık. Araç orijinal muayyer bir araç. İnşallah bu videoyu izlemezsin Ramazan abi. Aracını gerçekten çok beğendik. Lakin evet, bizim sana söyleyemediğimiz, seninle paylaşamadığımız bir durum, bir husus daha var.
Biraz tuzlu oldu gibi.
Yarın biz bir aracı daha bakacağız. Şayet onu beğenmezsek tabii pazartesi günü senin için <sighs> olumlu olacak diye düşünüyorum ben.
İnşallah sürpriz olmaz.
Ve <laughs> inşallah, inşallah diyelim Olgun.
<laughs>
Ee, Ereğli'ye gelenler için Nazar Restoran tavsiye ederim.
Ha, bu arada gösterelim biraz çevresini.
Gerçekten evet, çevresini göster biraz. Pidesini biz çok beğendik. Hemen sahilin sahil kıyısında bir yer. Hani çevresi güzel, modernize, hani ortam iyi. Hani diyebilirim ki
Birazdan sahili de göstereceğiz zaten.
ee, bu videoda daha önce de dediğim gibi hani bir araç yolculuğu bu. Biz bir araç için yola çıktık ama hala beğenmiş olduğumuz bir araç yok. Umarım hani bu içeriğin sonunda bir araç alıp da gidebiliriz buradan. Ki şayet öyle olursa bu aracı sizinle paylaşacağız.
İnşallah.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kayınçoya nasip olursa, daha nasip oldu da kaparayı verdik arabanın. Pazartesi alıp satımını yapacağız. Gördüğünüz gibi şu anda ne, ne düşünüyor bilmiyorum ama kafasında çok tilkiler dolaşıyor. Şu anda çektiğimden haberi yok.
Ya sana kaç sefer söyleyeceğim kanka habersiz açma diye.
Ya kanka bir değişiklik olsun dedi.
Yani Flash T V oyunculuğu gibi oluyor böyle, anladın mı?
<laughs> Aynen.
Abiler, kardeşler, aracımızı aldık. Hani sabahtan beri geziyoruz. Sizin de görmediğiniz ee, bu ara vakitlerde o kadar çok araca baktık ki anlatamam. Hep şahısları gezdik. Ama kim derdi ki aradığımız aracın bir galeride, bir rentekarda bul- bulabileceğimizi. Hani aracı bir rentekarda bulduk biz. Hani fiyat makul geldi, anlaştık. Çürüğü çarığı yoktu. Pazartesi inşallah alım satım gerçekleştireceğiz. Bugün bir miktar kapora bıraktık araca. Yani pazartesi görüşelim. Yarın eğer buralarda gezme vaktimiz olursa tabii ara ara video ekleyeceğiz yine sizler için.
Şimdi düzeltmek istiyorum. Pazartesi derken e, arabayı biz pazartesi alacağız.
Evet.
Teslim alacağız. Ama videoyu ne zaman yükleriz bilmiyorum. Hani pazartesi derken biz arabayı alacağız pazartesi günü.
Evet.
Bugün günlerden ne? Cumartesi.
Evet, öncesinde de yükleyebiliriz. Belki bir sonraki videoda aracı görebilirsiniz.
Aynen.
Çünkü aracı aldığımız gün Yalova'ya tekrar seyahatimiz başlayacak. Hani biz Zonguldak'a sizin de bildiğiniz gibi iş kurmaya geldik. Hani bir işin başlangıcını gerçekleştireceğiz burada. Belki Yalova'ya gidilirken o süreçte ve dönüşte tekrar bir video atabiliriz sizler için.
Aracın başına görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet Fevzi Bey, karımızı da yağdık.
Karımız yağdı. İki gündür çok kötü şartlar altındayız. Uyuyamadık gece.
Hı hı. Elektrikler de yok.
Elektrik yok. Telefonum kapalı şu an. Sen nerede şarj ettin?
Benim halen ya bitmedi.
Bitmedi.
Kullanmadım telefonu.
Onu kullandın. Benim şarjım yok iki gündür. Bugün günlerden pazartesi, Ereğli'ye iniyoruz. yirmi yedi Kasım. İnşallah aracımızın alım satımını gerçekleştireceğiz.
İnşallah.
Evet. Kar yağmışken kameralara kar atılmaz mı?
Evet.
Evet.
Şu anda kristal oluştu.
Severiz. Severiz.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bu da bizim Nissan Skyline'ımız. Sen öne binebilir misin?
Sen bin bin.
Vallahi mı diyorum?
Tabii.
Teşekkür ederim abi. Sen adam.
Hadi Ereğli'de görüşürüz arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar. Şu anda kar manzaralı yolculuğumuz başladı. Şoförümüz yeğenim Mert Acar. Ortağım Fevzi Aydoğan.
Adam.
Herkese selamlar, günaydınlar. Şu anda saat sabahın yedisi.
Ee, arabayı aldık.
Arabamız bu arkadaşlar.
Motoru da aldık. Bu benim üzerime aldığım ilk araç. O yüzden çok yüklü bir sigorta ücreti çıkardılar. dokuz bin lira gibi. Sağ olsunlar. Yani Allah
Gerçekten ee, ne diyeyim? Garibanın sırtında binen bilene.
binen binene kanka. Doğru söylüyorsun.
Aynen. Sigorta şirketleri gerçekten.
Yani Allah bundan sonraki süreçte bize kaza bela vermesin.
İnşallah amin.
Şimdi buradan sonra şeye gideceğiz. Ee, bir karavanımız var. O karavana bakmaya gideceğiz. Eğer anlaşabilirsek çok güzel böyle elektrik panelli, içi sobalı, televizyonlu, hani T V videosu olan bir pana-, e, karavan bulduk. Eğer onda da fiyatta makul bir şekilde anlaşabilirsek bir de onu alacağız. Hani biz normalde bu aracı günübirlik evimize gidip gelmek için aldık ama sonra o karavanı görünce dedik ki niye olmasın?
İnşallah.
İnşallah <laughs> onu da alacağız.
E Olguncum.
Evet.
Yorulduk bayağı.
Bayağı bir yorulduk.
İki gündür yollardayız. Bugün arkadaşlar o karavana da bakmaya gittik ama karavan hani resimlerde göründüğü gibi değildi. Yine her zamanki gibi telefonda şahısların söylediklerinin dışında ekstralar çıktı araçlarda.
Evet, aynen öyle.
Almaktan vazgeçtik. Sonrasında bir gibi başlamış olduğumuz yolculuğumuzda üç buçuk saat gibi bir sürede Yalova'ya vardık.
Ya arkadaşlar kusura bakmayın, yorgunum şu an. Yani yüzümden, ifademden belli oluyor. Üzgünüm şu an. Sizlere böyle karşınıza çıkmaya, sizin karşınıza çıkmaya. İki gündür bir mücadele yaptık. üç dört arabaya baktık. Buradan giderken Sakarya'ya uğradık. Sakarya'dakini beğenmedik. Ereğli'ye uğradık. Ereğli'de saat öğle sıralarında bir arabaya baktık. Beğendikle beğenmedik arasında kaldık. Karar veremedik. Sonra yine bir gezelim dedik. Galeriler sitesine gittik. Dolaşalım dedik. Orada bir araca denk geldik. Kartal'a. Beğendik, aldık. Şu anda Yalova'dayız. Döndük tersine. Bu hafta içinde yine gideceğiz. Artık işimize başlayacağız.
İnşallah.
Bundan sonraki videolarımız hep kendi işimizin videoları olacak. Bizi takip etmeyi, sayfamıza, kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayınız.
Teşekkür ediyoruz. Cümleten.